Herkese mutlu hafta sonları. Bugün yine e, hafta içini çalışarak geçirdiğimiz bir hafta oldu ve bugün yine hafta sonu cumartesi günü ve keşif günümüz.
Aynen, bugün cumartesi günü bir buraları keşfedelim dedik. Ee, çok fazla sıcak olduğu için bugün biraz daha böyle müzevari bir gezi yapalım dedik öncelikle. İşte ise bu sıcak vakitlerde kapalı ortamda bulunalım ki klimadan faydalanalım. Sonrasında ilerleyen saatlerde de çevreleri gezeceğiz bakalım.
Evet, sonrasında bir antik kent gezimiz olacak. İlk olarak Milet'i düşündük.
Evet.
E, Milet'in içerisinde bir müze de bulunuyor. Milet'ten sonra Apollon Tapınağı'na ilerleyeceğiz ve eğer vakit bulursak da Didyma'ya da gideriz. Ama bugün tamamıyla müze turu. O zaman hadi gidelim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Evet, şimdi bir mola verdik. Hemen e, termoslarımıza soğuk bir su koyduk. Hani en azından yürürken falan iyi olur diye. Bir de dondurma aldık. Şimdi yolculuğumuza devam edeceğiz. Ee, böyle bir yerden geçmiştik. Çok sevimli gelmişti bize. Karşıda Miletos Antik Kenti var. Doğan Bey, Pirene diye yerler de var. Sağdan Milas ve Bodrum'a gidiliyor ama köy gerçekten çok sevimli gelmişti. Köyün içinden geçmiştik. Şöyle size oraları da göstermek istedik. Yine yolunuz buraya düşerse yolları gerçekten çok sevimli. Minik minik köy evleri var. Şu an tam köyün içinden geçmiyoruz ama biraz arka taraftan geçmiştik karavanla. Yolları da tırtıklı, karavanla tırtık tırtık ilerlemiştik.
Vallahi tır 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 tır.
Evet. Bakalım az bir süremiz kaldı. Yaklaşık beş dakika sonra oradayız. Miletos Antik Kenti'nin dönüş yoluna da geldik. Sanırım Miletos Antik Kenti de burada. Şimdi gittikten sonra göreceğiz ama etraf her yerde zeytin ağacı ve yol boyunca zeytinyağı fabrikaları var. Yine yolunuz buraya düşerse zeytin kuran böyle köylülerin satış yaptığı yerler var. Onun dışında zeytinyağı soğuk sıkım alabileceğiniz alanlar var. Biz de zeytinyağımız biterse karavanda buradan geliriz ve zeytinyağımızı alırız. Doğal bir şekilde. Şimdi karşıdan yavaş yavaş antik kentler görünmeye başladı. Umarız e, bir an önce gezebiliriz. Vaktimiz de kısıtlı. Bakalım hepsine vakit ayırabilecek miyiz bugün?
Şimdi geldik Milet Müzesi'ne. Bu müzede de e, müze kartı geçiyor. E, biz de Güneydoğu'da e, yenilemiştik müze kartlarını. E, uygulamaları tekrar güncellemeyi istedik. İşte uygulamaları güncelledik tekrardan. Şimdi giriş yapacağız.
Evet, yüz kırk iki günümüz de varmış gezmek için hala müze kartımız.
Aynen, daha var.
Şimdi müzemiz şöyle hemen arkamızda yer alıyor. Şimdi şurayı bir okuyalım hızlı bir şekilde. Gerçekten çok sıcak.
Şimdi Priene kazı buluntularına geçiş yapıyoruz. Orayı gezeceğiz.
Ve buradan başlıyoruz.
Priyene'nin yine konutlarını görüyorsunuz odacıklar şeklinde. Helenistik dönemin en iyi bilinen örnekleri arasındaymış. Ve şu şekilde yine heykelcikleri görebiliyoruz. Burada yine Apollon Tapınağı ile ilgili de bir bilgi var. E, tapınağın en kutsal yeri ve dışa kapalı olan bu mekanın girişi Cella'dandır ve yalnızca rahiplere tahsis edilen bir bölümü olduğunu da söylüyor. Yine Didim'in kutsal yolunda bulunmuş bazı e, anıtlar diyebiliriz. Yine Helenistik döneme ait olan e, buradaki çömlek yapımlarını görüyoruz. Yine kandiller var burada da aynı şekilde. Müze e, gayet güzel, minik ama sevimli. Antik kente de gezecek zamanımız olabilecek gibi düşünüyoruz. Şimdi güzelce hızlı bir şekilde gezelim. Şurayı da yine dikkatimi çekti. Faustina Hamamı'nın nehir tanrısı ile birlikte bir görüntüsüymüş bu hamamın içerisinde olan heykel. Arkada da hamamın eski görüntüsünü görüyorsunuz. Burada yine e, Faustina Hamamı kazıları sırasında çekilmiş bir fotoğraf var. Yine aynı şekilde e, bir e, bölge var ve burası da Zeytintepe ve Zeytintepe'de de yine çıkarılan heykelcikleri görüyoruz. Gerçekten çok güzel figürleri. Şöyle görüyorsunuz. Mesela yedi numara kadın figürlerinin oluştuğunu görebiliyoruz. Mesela bir numara çatı kiremitleriymiş bunlar ama desenlerinin farklılığını görüyor musunuz? Hepsinde ekstra olarak yüzler var. Yine arkaik e, kısmına bakacağız. Burada da yine adakları görüyoruz ve burada da yine adaklar var. Aslında bu adaklar, bunlar da sanırım adak stelleri oluyor. E, tanrıçaların kutsal alanlarına adanmışlardır ve tanrıçaya minnettarlıklarını bu stellerle göstermişlerdir. Şöyle görüyorsunuz tanrıçalara sunulmuş adakları farklı boyut ve şekillerde. Yine üstlerinde yazıları da var. Bu şekilde.
Didim Milet Müzesi'nde Zeytintepe ve Kazantepe nekropolinden de çıkarılan kalıntılar var. Aynı şekilde Kalabaktepe, Değirmentepe gibi bu tepelerden de kalıntılar çıkarılmış. Zeytintepe ve Değirmentepe surların dışarısında yer alan bir tepelermiş. Oradan çıkarılan kalıntılar da burada yer alıyor.
Şimdi oraya doğru bir ilerleyelim. Burada da yine Bronzlar vesaire, takılar, cam eserler ve pişmiş toprak ürünler de bu şekilde bölüm bölüm sergilenmiş. Her Helenistik dönemde bulunduğu gibi burada da yine e, takılar ve aslında kadınların e, şurada gö- görmüş olduğunuz gibi e, süslenme figürleri de yer alıyor. Örneğin mesela yüzükler, e, aynı şekilde kolyeler varken mesela yirmi numara ve yirmi bir numarada e, küçük minyatür balta ve işte o baltaların başlıkları gibi farklı figürler de yer almakta. Örneğin işte kemikten yapılan süs eşyaları da on dokuz numaradaki gibi bulunmakta. Aynı zamanda sadece Helenistik dönem değil, Osmanlı dönemine de ait olan bazı eserler var. İlyas Bey Külliyesi zamanında e, Balat'ın Yıldırım Beyazıt tarafından alınmasıyla ve bunun üzerine Antik Milet, Miletos kenti üzerine kurulan Balat'ta kendi adına İlyas Bey bir cami inşa ediyor. E, ve kuzey cephesinin ortasındaki kemer alınlığında yer alan üç satırlık inşa kitabesinden tutun ve pek çok eser de yine bu müzede sergilenmekte.
Ee, Helenistik çağda, genç Helenistik çağda ve Roma döneminde bu cam eserler hep yapılmaya başlanılmış ve yapılıyor. Bizim şu ana kadar gezdiğimiz tüm e, böyle antik kentlerde bu cam eserleri gördük.
Evet, hep vazolar falan şeklinde de üfleme sanatını görebiliyoruz ve aynı zamanda Roma döneminde ise endüstri haline geliyor bu cam üretimi.
Evet, hepsi çok da benzer zaten hepsi. Şimdi güreş sporunun ise ne kadar eski bir çağa dayandığını buradan da görebiliyoruz. Antik çağda olimpiyatlarda güreşçiler vücutlarına sürdükleri yağları bu şekilde bir demir artık çubuk aracılığıyla diyelim onlarla sıyrılıyormuş. Bu aynı zamanda banyo esnasında cildi temizlemekte de kullanılan bir aletmiş. Benim dikkatimi çeken bir şey oldu. Helenistik çağda mutfakta bu şekilde ocaklar odun ateşinde, ateşlerde yapılırken yemekler, teyzelerimiz diyelim, teyzelerimizin el ve ayak bakımları gerçekten çok yerinde. Manikürler, pedikürler hiç aksatılmamış.
Evet, ilginç.
Herhalde o şekildeydi o dönemde de diye düşünüyorum.
Aşkım, tarihi yeni bir boyut kazandırdın gerçekten.
Helenistik çağda manikür pedikür. Bence bu araştırılsın.
Şimdi arkamızda Milet'in şehir planlamasını görüyoruz. Yine her zaman diğer antik kentlerde olduğu gibi bir tiyatro limanı bulunuyor. Ve burada Kalabak Tepe var. Yine küçük bir yerleşim alanı. Burada Humeytepe diye bir yer var. Yine burada bir liman var. İşte az önce konuştuğumuz gibi Kalabaktepe, Zeytintepe, işte yine içerisinde agoralar, e, Helenistik surlar korunmak adısının adına yine limanlar, agoralar, sunaklar bulunmakta. Şimdi bunu aslında biraz daha gezerek de göreceğiz ama şöyle kısaca bir e, görebilmemiz adına anlatmak istedik.
Bu müzenin kapalı tarafı çok kısa sürede gezilebiliyor. Yaklaşık olarak yarım saat, En fazla kırk dakikada, yani detaylı bir şekilde gezmek isterseniz gezebilirsiniz.
Tek katlı zaten.
Tek kattan ibaret.
Hı hı.
Ee, yani çok kısa sürede bitiyor.
Biz şimdi antik kent alanına doğru ilerleyeceğiz. Şimdi e, içerideki müzenin dışında da yine e, böyle bazı kalıntıların sergilendiği bir bölüm var ama ben kendi kalıntılarımı da buldum. Tabii ki de, tabii ki de sizin yerinize de bunu ve bunları bayılmışlar. Neyse ki suları var, baktık. E, onlar da gerçekten sıcağa dayanamamış olabilirler. Şimdi şöyle bölgeyi şöyle küçücük bir birlikte dolaşalım. Burada yazıtlar bölümü var. Pek çok yazıt burada sergileniyor. Burada heykeltıraşlık parçaları var. Mesela bir kadın vücudu ama o kadar büyük bir parça ki. Bizans sütun başlıkları. Burada mimari elemanlar olarak geçiyor. Yavaş yavaş ören alana geçelim. Yine burası da zaten müzenin içerisinde bulunuyor. Geldiğinizde burayı da küçücük gezebilirsiniz. Gerçekten o kadar sıcak ki lütfen gezdiğiniz yerlerde sokak hayvanlarını unutmayın.
Dur bir şey.
Şimdi küçücük bir e, şişemiz vardı. İçerisine az bir soğuk suyumuz var. Şimdi biraz su vereceğiz ona.
Al bakalım.
Annem, susamadın mı?
Gel.
Bileme, sevdirmeye çalışıyor. Gel kuzum gel. Kim terk etti seni ya?
Kafasında bir şey geliyor.
Şey var, otlar yapışmış. Şişemizi de atalım bir tane. Karşıda stadyum kısmı, daha doğrusu sağda stadyum var. Karşıda şehir merkezi bulunuyor ve İlyas Bey Camii az önce anlattığımız Menteşe oğulları döneminden kalan ve Yıldırım Beyazıt'ın Ankara Savaşı zamanı aldığı ve Balat üzerine kurulan bu medreseye doğru ilerliyoruz.
Stadyumda Helenistik Stadyum Roma İmparatorluk döneminde yenilenmiş. on dört bin dört yüz kişilik kapasiteli olan taş oturaklar yapılmış.
Gayet büyük. Şimdi her yerimizde zeytin ağaçları var. Burada her yer zeytin. Ee, buradan da bir mesaj vermiş olalım. Zeytinliklerimize, doğamıza sahip çıkalım. Bu zeytinlerimizi çocuklarımıza, torunlarımıza bırakalım.
Zeytin ağacı yüzyıllardır var oluyor, yaşamını sürdürüyor ve biz de zeytin ağacına çok şey borçluyuz. Bu sebeple lütfen zeytinlerimizi, ormanlarımızı koruyalım. Günlerdir orman yangınları devam ediyor. Gerçekten ciğerlerimiz yanıyor. Aynı zamanda yaşamı da yok ediyoruz. Sadece insanlar zarar görmüyor, canlılar, hayvanlar, her şey zarar görüyor. Ve şimdi İlyas Bey Camii'nin içerisindeyiz.
İlyas Bey Camii Anadolu Beylikleri döneminde e, yapılan ve inşa edilen bir külliye ve camidir. Ee, onun yanında ise Roma dönemine ait bir hamam bulunmaktaymış. Şimdi o ikisine gireceğiz ve göreceğiz. Tabii ki restorasyon çalışmaları yapılmış. Restoreden önce böyleymiş. Sonrasında bu şekilde bir görüntü olmuş. Yani e, kendi orijinaline yakın mı? Yani uzaktan gördüğüm kadarıyla pek yakın görünmüyor açıkçası. Eskiden bu eski taşlar kullanılmış. Şimdi mermerimsi bir taşlar kullanılmış. Biz bu durumdan biraz hoşnut değiliz açıkçası. Daha önce gezdiğimiz bu Kumluca taraflarında da aynı sıkıntıları yaşamıştık. Bilmiyorum, gezeceğiz göreceğiz ama şu an uzaktan gördüğüm kadarıyla eskisine pek benzememiş açıkçası. Bakalım, gezeceğiz göreceğiz.
Caminin içerisinde aynı zamanda farklı mezarlar da var. Mesela bir Çanakkale Gazisi de gördük az önce. Ama yine bin dokuz yüz yirmi dokuzlu yıllarda, daha yakın dönemlerde de belli başlı mezarlıklar var. Burada da yine yani dikkatli yürümekte fayda var. Pek çok mezar alanı var içerisinde. Şimdi külliyenin içine doğru ilerliyoruz.
Şimdi Milet'in ören yerine geldik. Burada da müze kartımızı okuttuk. Şimdi giriyoruz.
Evet, gerçekten tiyatrosu çok heybetli.
Heybetli duruyor.
Gerçekten çok görkemli ama şu an hava sıcaklığını size nasıl anlatabiliriz bilmiyorum. Yani gerçekten çok sıcak.
Bakayım kaç.
Kaç derece aşkım hava?
Vallahi hissedilen yetmiş dokuz.
Ciddi mi?
Yani benim hissettiğim yani.
<laughs> Ciddi mi? Parantez içinde benim yaşadığım saflık.
Yani telefonda kırk iki gösteriyor, kırk üç gösteriyor.
Evet.
Benim hissettiğim yetmiş, seksen.
Evet. Ben de şu an öyleyim.
Şimdi birazdan doksan hissedeceğim bir şekilde. <laughs>
Şapkamızı da almayı unutmuşuz. Karavanda kaldı şapkalarda. Neyse artık. Anın tadını çıkarmaya çalışalım.
Yani neyse ki akşama doğru geldik.
Evet.
Ee, yine de çok sıcak değil <laughs> diyemeyeceğim. Çünkü hissediyorum. <laughs> Helenistik dönemde yapılan bu tiyatro yaklaşık beş bin üç yüz kişilikmiş. Roma döneminde tekrardan bu tiyatronun üzerine çıkılarak on beş bin seviyesine, on beş bin kişilik, e, seviyesine kadar çıkarılmış. Şimdi orayı gezeceğiz.
Merdivenler de bayağı dik.
Şey çok güzel ama şu yol.
Evet, gerçekten çok güzel.
Sanki biraz biraz.
<laughs> Yansın bayağı bir yandı. Bir lahite tutunup.
Allah gölge güzel.
Evet, şimdi tiyatro alanımızı görüyoruz. Ee, en çok e, Demre'de görmüştük yine böyle büyük bir tiyatro alanı. Ee, kıyasladığımızda oraya yakın ve gerçekten heybetli, güzel. Şimdi e, gerçekten beğendik burayı ve gezimize devam ediyoruz. Evet, burada yine bir kilise, bir hamam ve seyir tepesi var. Karşıda da yine e, gerçekten çok heybetli, güzel yapılar var, görüyorsunuz. Burada da şehir merkezine giden bir yol var ve Bizans Kalesi var ve dört sütunlu camii var. Antik kentin böyle kimsesiz incir ağaçları vardı. Kimseye ait değil. Canımız çekti, koparttık. Umarız helal ederler kiminse.
Antik dönemdekilere selamlar.
Buradan Roma İmparatorluğu'na, Helenistik döneme, herkese helallik istiyoruz. Hakkınızı helal edin. Şimdi Apollon Tapınağı'na doğru gidiyoruz. Saat yaklaşık on sekiz on. Ee, umarız ki yedide kapanacağını okumuştuk. Ee, kapanmadan yetişeceğimizi düşünüyoruz. En azından görmüş, sizlere de e, bunu göstermiş olalım. Gerçekten birkaç tane incir topladık, yedik. Çok güzeldi tadı. Ee, bizim kısmetimizmiş onlar da. Kısmetimizi de yedik. Şimdi Apollon Tapınağı'na doğru yola çıkıyoruz. Aşkım, biz nasıl bir sıcak gün yaşadık bugün ya.
Vallahi arabaya bir an önce bindik. Bu klimayı yapanlardan bulanlardan da Allah razı olsun.
Gerçekten klimamızı çalıştırdık. Şu anda pişmiş vaziyetteyiz. Genellikle kültür turlarını e, sezon dışında yapıyoruz. Böyle işte kışa girerken, e, yaz bitiminde gibi. E, fakat ilk defa işte böyle denk geldi. Hazır gelmişken e, bir gezelim falan diye ama güzel de oldu. Sadece gerçekten çok sıcak. E, umarız ki keyif almışsınızdır siz de. Bu arada beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Şöyle doğal zeytin satan teyzeler falan var demiştim. Tam da e, yanımızdan geçtiler.
Lütfen beğeniyoruz, abone oluyoruz. Instagram hesabımız olan Gezgin Yuvam'ı takip ediyoruz. E, desteklemeyi lütfen unutmayın. Biz hem e, keyif alıyoruz sizlere gezdiğimiz yerleri paylaşmaktan, göstermekten. E, biz de mesela yeni bir yer keşfettiğimizde e, dostlarımızla paylaşarak işte burası daha güzel vesaire gibi e, sohbetler edebiliyoruz. Sizlerden de aynı şekilde dönütler olursa oralara da gideriz, keşfederiz. Ama çok güzel bir e, yol ayrımı var şu an. Milas Bodrum, Söke Aydın, karşı taraf Didim. Bizim yolculuğumuz tabii ki şu anda Didim'de. Şimdi burada her yerde rüzgar enerji gülleri var. Ee, rüzgar gülleri. Tabii ki burada şunu da söyleyelim. Keşke her yerde yenilenebilir enerji kaynaklarını daha fazla kullanabilsek. Buranın da rüzgarı gerçekten meşhur. Ee, tıpkı Alaçatı gibi e, rüzgarıyla meşhur diyebiliriz. Gerçekten en e, yaz aylarında, en sıcaklarda bile esintiyi yaşayabiliyorsunuz burada. Evet, şimdi e, geldik Apollon Tapınağı. Biraz kapalı olduğu yazıyor ama yine de görmek istiyoruz hava karardığında da. Şimdi yavaş yavaş tapınağa doğru ilerliyoruz. Apollon Tapınağı'na yürürken e, böyle çeşitli kafeler var, minik böyle marketler var. Gerçekten
Aleykümselam.
böyle minik dostlarımız var yine.
Aynen.
Burada bir canlı müzik sesi geliyor. Didim Rumeliler Derneği varmış mesela. Gerçekten farklı, sevimli bir sokak.
Gerçekten çok güzelmiş. Güzel bir sokağa benziyor.
Beğendik. Apollon Tapınağı da karşımıza görünmeye başlandı. Şuradan bir bakalım mı aşkım? Girebilecek miyiz bilmiyorum ama akşam da görüntüsünü görmeyi istiyorum. Güneş batsaydı çok güzel olacaktı. En azından şöyle dışarıdan da bakalım diye düşünüyorum. Tapınağın tam karşısında çeşmenin güzelliğine bakar mısınız? Ama şu karşıdaki kilise gerçekten çok güzel görünüyor. Yine burada dinlenebileceğiniz küçük minimal kafeler de var. Yine uğrayabilirsiniz. Şimdi tapınağın girişi de şu karşısı. Bakalım girebilecek miyiz?
Burada şimdi arkada bir kutsal yol var. Bu kutsal yol on sekiz kilometre uzunluğunda ve, e, Miletos kentine bağlı. Burada genellikle dini törenlerin yapıldığı bir alan ve bu yolu kullanarak tercih ediyorlar. Ancak, e, milattan sonra yedinci yüzyılda bir deprem meydana geliyor ve bu depremden sonra bu süreçler son buluyor. E, bu Miletos ve Didima arasında uzanan, e, yol güzergahında aslında pek çok ibadet kült alanda bulunmakta, kült alanda bulunmakta. Yine bu yolun da aslında oldukça kıymetli olduğunu görüyoruz. Şimdi Apollon Tapınağı'na gelmişken bu tapınağın hikayesini de anlatmakta fayda var. Biz de gelmeden önce okuduk ve gerçekten farklı. Neden buraya, e, Kehanetler Şehri Didim dendiğini aslında bu tapınağın tarihçesi anlatıyor. Tanrıça Apollon bir gün bir çoban görüyor ve bu ço-, çobanın gerçekten merhametinden, iyi niyetinden çok, e, memnun oluyor ve ona bütün bildiği kehanetleri öğretiyor. Tabii ki rivayet bu ya. E, sonrasında ise bu çoban, e, bu bütün kehanetleri halka öğretmeye başlıyor ve tanrısı Apollon için bu Apollon tapınağını inşa ediyor. Bu Apollon tapınağında da yıllarca bu çoban ve o çobanın ailesi, e, orayı yönetici olarak yönetiyorlar ve yıllar geçiyor. Bu Apollon tapınağını bugün bizler geziyoruz. Gerçekten oldukça görkemli. O zaman Kehanetler Şehri Didim videomuzu umarım beğenmişsinizdir. Bugün gerçekten çok yorulduk. Ee, yine akşam çekebilirsek çekeceğiz ama çekemezsek de en azından buraya kadar sizlerle paylaştık. Yine söyleyelim, beğenmeyi, takip etmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın.